Ukksa, uzun adıyla Uluslararası Knidos Kültür Sanat Akademisi, Muğla ili Datça ilçesi Yakaköy'de bulunan eski bir okul binasının restore edilmesiyle kurulmuştur. Bu alanda sergi salonları, atölyeler, kütüphane ve bir şeyler yiyip içebileceğiniz kafeterya bulunmaktadır. Burası çeşitli dallardaki sanatçıların bir araya gelerek özgün çalışmalarını yaptıkları sivil bir akademi olma özelliğine sahiptir. Yeşillikler içinde bulunan bu akademi, Knidos ve Palamutbükü yolu üzerinde bulunmaktadır.
Bahçesinde bulunan mermer heykeller burayı açık hava müzesine çevirmiş. Bu akademide Can Yücel'in ve birçok önemli kişilerin de heykelleri bulunmaktadır. Herhangi bir ücret ödemeden gezebileceğiniz bu akademide tanınmış birçok sanatçıyı çalışmalarını yaparken görebilirsiniz. Bu akademide seramik sanatıyla uğraşan sanatçıları, heykeltıraşları, fırçasıyla tuvale hayat veren bir ressamı çalışmaları başında izleyebilirsiniz. Buraya geldiğinizde burada tanınmış sanatçılar tarafından yapılan bu sanat eserlerinden satın alarak akademiye destek olabilirsiniz.
Bu akademide gezinizin sonunda oturup dinlenebileceğiniz, yeşillikler içinde ve tertemiz doğasında bir şeyler yiyip içebileceğiniz bir de kafeterya bulunmaktadır. Burada demli bir bardak çay eşliğinde günün yorgunluğunu atabilirsiniz. Uluslararası Knidos Kültür Sanat Akademisi gezinizi tamamladıktan sonra Datça'nın en güzel koylarından olan Palamutbükü plajında denize girerek serinleyebilir, sonrasında buradan yola çıkıp Knidos Antik Kenti'ni gezerek harika gün batımını seyredebilirsiniz.